Evet arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün dahiliyeyi kazanmış olan arkadaşlarımız için hazırladığım video serisinin ilk videosuyla karşınızda olacağım. Bana çok fazla gelen sorularla ilgili arkadaşlarım aslında bir yanıt mahiyetinde ama çok değerli bilgileri sizinle paylaşacağım. Çünkü hepimizin kafasında bazı sorular oluyor dahiliye asistanlığına başladığımız zaman. İşte hangi kitapları çalışmalıyız, hangi kaynakları temin etmeliyiz, akademik olarak ilerlemek için ne yapmalıyım, hangi projelere katılmalıyım, yayın nasıl yapılmalı, işte ödenek nasıl bulunmalı gibi vesaire. Böyle bir sürü soru vardır kafanızda ve bu sorularla ilgili böyle yavaş yavaş arkadaşlarım sizlere cevaplar e, vermek istiyorum ve sizin klinik hayatınızda, eğitim hayatınızda da bu şekilde bir faydamın olmasını istiyorum aslında. E, ilk videoda dediğim gibi bu videoda kitaplarla ilgili, kaynaklarla ilgili konuşacağız. Daha sonrasında diğerlerini de konuşuruz zaten. E, çok fazla kitap var. İşte arkada var okuduğum, burada şu an yanımda masamın üzerinde bazı kitaplar var sizlere tanıtmak istediğim. Ee, çok ciddi fayda göreceğinizi düşünüyorum bazı kitaplardan ve özellikle bu kitapları ön plana çıkartarak sizlere bazı önerilerde bu sayede bulunacağım. Tabii beni hepiniz tanımıyor olabilirsiniz. Çok normal. Ben kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Çünkü size sonuçta böyle öneriler verecek olan kişiyi tanımak sizin hakkınız. Ee, ben Ankara Tıp'ta dahiliye, daha doğrusu Ankara Tıp'ta öğrenciliği hayatıma başlayıp daha sonrasında dahiliye asistanlığımı ve hematoloji yan dal uzmanlığımı da Ankara Tıp'ta arkadaşlarım yaptım. Yani full Ankara Tıp'ta bütün eğitim hayatımı neredeyse geçirdim ve şu anda yan dal hematoloji uzmanı olarak hayatıma, klinik hayatıma devam ediyorum. Aynı zamanda tıpta uzmanlık sınavında Türkiye ikincisi oldum. Daha sonrasında girdiğim yan dal dahiliye sınavında da hem Türkiye on beşincisi hem de daha sonrasında açıklandıktan sonra, çünkü sınav birkaç kere iptal olup tekrar açıklandı soru iptalleriyle beraber, Türkiye yedincisi oldum ve bu şekilde arkadaşlarım birçok kitaptan fayda gördüm ve bu fayda gördüğüm fayda sonuçta sınavlara da yansıdı bir şekilde. Şimdi arkadaşlarım kitapları tanıtırken bazı başlıkları ayırdım ve bu başlıklar üzerinden konuşacağım. İlk başlığımız şu: hangi textbook'u almalıyım ya da hangi referans kitabını almalıyım? Burada iki tane kullandığımız çok önemli kitap var. Bunlardan birincisi Harrison, diğeri de Cecil. Ee, ikisinden bir tanesini temin edebilirsiniz. Fakat en son çıkan, çünkü bunlar dört beş yılda bir çıkıyorlar, yaklaşık dört yılda bir çıkıyorlar. En son çıkan bu yıl Nisan ayında, yani bir ay öncesinde yaklaşık Harrison olduğu için şu an bir kitap alacaksanız Harrison'ı almanızı daha fazla öneririm. Çünkü sonuçta daha güncel bilgiyi Harrison'dan takip edebilirsiniz. Cecil birazcık daha eski çünkü Cecil'in en son baskısı iki bin on dokuzun sonuna doğru çıktı. Ee, işte Eylül-Ekim ayı gibi çıkmıştı iki bin on dokuzda. Hani bu yüzden Cecil almak yerine şu an Harrison'ı almak daha mantıklı. Ama elinizde son baskı Cecil varsa bunu da okuyabilirsiniz. Çünkü sonuçta bu kitaplardan alacağınız çok majör bilgiler aslında aynı ama güncelliği yakalamak açısından Harrison birazcık daha ön planda şu an için. Ama iki yıl sonra, bundan iki yıl sonra Cecil çıktığında Cecil daha ön planda olacak mesela gibi.
Şimdi arkadaşlarım bakın burada göstermek istiyorum. Bu Harrison'ın iki cildinden bir tanesi. İkinci cildi, birinci cildi de var. Burada görüyorsunuz çok kalın bir kitap. Ee, üç bin sayfa yaklaşık. Cecil de aynı şekilde arkadaşlarım. Yani bu kitaplar yaklaşık üç bin sayfa civarında. Bu kitapları birinci sayfadan üç bininci sayfaya kadar okumuyoruz. Zaten okumanız çok zor. Ee, yazıları çok küçüktür. Böyle minicik miniciktir arkadaşlar. Sayfaları böyle görürken, okurken yorulursunuz. Yani baktığınız anda moraliniz bozulur. Bir de üç bin sayfa okuyacaksınız bu şekilde. Zor. Bu yüzden bu kitaplar bu şekilde okunmuyor. Bu kitaplar şöyle okumanız lazım. Maksimum faydayı alabilmek için sıkılmadan ve bezmeden. Ee, mesela dahiliye eğitiminizde rotasyonlar yapıyorsunuz. Her yerde böyle değil ama eğer böyleyse, işte mesela Ankara Tıp'ta böyledir. İşte hematolojiye geliyorsunuz. O zaman bu kitapların hematoloji kısmını açıp hematoloji kısmındaki en önemli konuları okuyacaksınız. Ee, ya da nefrolojiye gittiniz, nefrolojideki en önemli konuları. İşte endokrine gittiniz, endokrin kısmını okuyacaksınız gibi ilerleyeceksiniz. Ama burada da şunu söyleyeyim. Bu kitaplarda işte herhangi bir konuyu okurken e, konular tabii ki bölümlere ayrılmıştır. İşte bir giriş kısmı vardır, sonrasında epidemiyoloji kısmı vardır, işte etiyoloji vardır, e, işte patofizyolojisi vardır, kliniği vardır, tanısı vardır, tedavisi vardır gibi. Yani bu şekilde chapter'lara ayrılmıştır kendi içerisinde konular. Bu konularda özellikle Harrison'da acayip fazla epidemiyoloji üzerinde duruluyor ve bu bizi çok yoruyor arkadaşlar. Yani okurken çok yorulacaksınız. Bu yüzden de epidemiyoloji kısımlarını spesifik olarak çok fazla okumak için kendinizi zorlamanızı önermiyorum. Okuyabilirsiniz. Yani sıkılmıyorsanız bir bakın, bir bakın. Sıkılmıyorsanız, okuyabiliyorsanız okuyun. Ama arkadaşlarım gerçekten sıkılacaksınız. Yani sıkılmamanız mümkün değil epidemiyoloji kısmında. Sayfalarca anlatıyor bazı hastalıklarda. Hani bu yüzden epidemiyolojiyi birazcık daha kısa ve hızlı geçebilirsiniz okurken. Daha çok konsantre olacağınız yer aslında klinik nedir, patofizyolojisi nasıl, kliniği nasıl, tanıyı nasıl koyuyorum, tedaviyi nasıl yapıyorum. Yani klinikte bizi ilgilendiren daha çok haşır neşir olduğumuz yerler arkadaşlarım burası. Hani bu yüzden bu da aklınızda olsun. Şimdi Harrison'ı şöyle yana koyacağım ve Cecil'i de göstereceğim size. Bu benim arkadaşlar ilk aldığım dahiliye textbook'umdur. Cecil yirmi üçüncü baskı. Ee, bunun şu an yirmi altıncı baskısı var. iki bin on dokuzun sonunda e, çıkmıştı dediğim gibi. E, ama arkadaşlarım hani bu kitabı Cecil'i şu an için almanızı dediğim gibi önermiyorum. Harrison daha yeni olduğu için Harrison'ı almanızı öneriyorum. Textbook'larımız bu şekilde. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, hangisini okuyorsanız diğerinin de mutlaka tablolarına arkadaşlar bakın. Çünkü yan dal dahiliye sınavında karşınıza birçok tablolarla ilişkili sorular geliyor. Her iki kitaptan da tablo soruları gelebiliyor ve tabloları gerçekten güzel. Hani bu yüzden böyle hangisini okursanız okuyun ama diğerini de eğer temin edebiliyorsanız ya da bir şekilde ulaşabiliyorsanız orada da tablolara ve şemalara bakmanızı öneririm. Çok güzel şeyler öğreneceksiniz. Böyle kısa kısa notlar da alabilirsiniz dahiliye asistanlığının sürecinde.
Kendinize bir defter de yapabilirsiniz. Bunu herkesin yapması zor. Biraz zaman alıyor çünkü. Ee, ama hani böyle bir ilginiz varsa, böyle bir hevesiniz varsa arkadaşlar, böyle renkli kalemlerle falan bu tarz güzel şeyler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu kitaplar kalın kitaplar, bu kitaplar okunması zor kitaplar ama e, referans kitapları olduğu için çok önemli majör konuların mutlaka bu kitaplardan okunması gerekiyor. E, ben yıllardan beri bu kitapları okuyorum. Gördüğünüz gibi iki bin sekiz yılından beri hem Cecil'i hem de Harrison'ı okudum. Yani bu iki kitabı aynı anda okumuş olan dahiliye uzmanı bulmanız da arkadaşlar zordur. Onu da söyleyeyim. E, herhangi biri diğerinden daha iyi değil. E, işte mesela örnek vereyim. E, Harrison'ın romatoloji kısmı Cecil'den daha iyidir ama ben Cecil'in hematoloji kısmını Harrison'dan daha fazla beğeniyorum gibi. Yani bu şekilde spesifik çok fazla karşılaştırmaya girmenize gerek yok. İkisi de güzel kitaplar ama Harrison daha yeni olduğu için Harrison'ı öneriyorum. Şimdi burada ben her ikisini okuduğum e, ve her ikisine de hakim olduğum için sizler arkadaşlarım kendi kitaplarımla ilgili de şöyle göstermek istiyorum. Bunlar e, benim kendi yazdığım dahiliye kitabım. Mutlaka temin etmiş olanlar vardır, okumuş olanlar vardır ya da bilenler, duyanlar vardır. Duymamış olanlar için de ilk kez şu an söylemiş olayım. İşte bu kitapların arkadaşlarım en son kitapların özetlerini sizler için zaten ben bu kitapta çıkarttım. Bunları okuyun, okumayın demiyorum. Sakın beni yanlış anlamayın. Bunları tabii ki de alacaksınız ve bunlardan bir tanesinin çoğunu okumanızı öneriyorum dahiliye asistanlığı süresince. Ama hani genel dahiliyeye hızlı bir şekilde hakim olmak istiyorsanız, güncel bilgiye hızlı bir şekilde hakim, Türkçe bir şekilde hakim olmak istiyorsanız benim dahiliye kitabımı da temin edip okuyabilirsiniz. dört yüz yetmiş sayfa rengarenk bir sürü tablo ve şema içerisinde bulunuyor. En güncel bilgiler var içerisinde ve iki bin yirmi iki baskı, yani bir önceki ay çıkan Harrison'da okuduktan sonra revize ettim bu kitabı. Yani en yeni bilgiler var arkadaşlarım içerisinde. Bunu da sizlerle payla-, paylaşmış olayım. Şöyle bir soru geliyor olabilir aklınıza. Yandal textbooklarını okuyayım mı diye. Ah evet. Şöyle yerde duruyordu. Bakın bu bizim hematoloji textbooklarımızdan bir tanesi. Williams Hematoloji. Hoffman da var. Şu an kitaplığımda ama çok ağır oldukları için sürekli kaldırmak istemedim. Çıkartıp koymak istemedim. Williams'ı sadece gösteriyorum. Bakın bu tek başına iki bin beş yüz sayfalık bir textbook ve her dersin, her yan dal dersinin, işte endokrinin de bu şekilde, nefrolojinin de bu şekilde böyle iki bin ile üç bin sayfa arasında textbook var ve bunları okumanız arkadaşlar mümkün değil dahiliye asistanlığı süresince. Bu yüzden böyle bir fanteziye girmenizi önermiyorum. Kafanızı karıştırmayın, kafanızı dağıtmayın. Hani bu yüzden bunlar, e, umarım hematoloji kazanırsınız. Daha sonrasında okuyacağınız kitaplardır. Bunlar sizi aşacak olan kitaplar, çok ayrıntılı kitaplardır. Bu yüzden herhangi bir yan dal textbook'u okumanızı önermiyorum.
Şimdi arkadaşlarım başucu kitabımız ne olmalı? Bununla ilgili konuşalım. Başucu kitabımız Current Medical Diagnosis and Treatment serisinden en son kitap hangisi ise o olmalı. Şimdi burada iki bin yirmiyi e, elimde tutuyorum. E, iki yılda bir yaklaşık olarak bunu ben alıp okurdum. Asistanlık ve uzmanlık, yan dal uzmanlığım döneminde. Ama şu an neredeyse her yıl zaten alıp okuyorum. iki bin yirmi ikisini de okudum bunun. E, Eylül ayı gibi çıktı. iki bin yirmi birin Eylül ayı gibi çıkıyor. Bunların, yani iki bin yirmi iki dediğine aldanmayın. iki bin yirmi iki yazan kitap iki bin yirmi birde çıkıyor aslında. Eylül ayında hep yenileniyor bunlar. Ee, ve bu şekilde en güncel bilgilere gene hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Çünkü bakın e, Cecil ve Harrison en güncel bilgiyi takip edeceğiniz aslında kitaplar değil. Çünkü bunlar dört yılda bir çıkıyor. Güncel bilgiyi takip etmek istiyorsanız ya böyle her yıl yenilenen bir kitap okuyabilirsiniz ya da Ee, daha güzeli işte bazı siteler var. Hatta onlar, onunla ilgili de video çekebiliriz. İşte Up to Date gibi. Ee, bu tarz sitelerden arkadaşlarım daha güncel bilgiye daha hızlı bir şekilde online ortamda ulaşabilirsiniz. Ee, işte dergilerle ilgili de hangi dergileri okumamız gerektiğiyle ilgili de akademik konuşacağımız videoda konuşacağım, anlatacağım onları size ama hani burada lafı açılmışken söylemek istedim. Current başucu kitabınızdır. Ee, hastanede her zaman yanınızda olabilir. İşte dışarı çıkıp kahve içtiğinizde kahve içerken e, işte yeni bir şeyler öğrenebilirsiniz bu kitabı okuyarak ya da evinizde canınız sıkıldığında okuyabilirsiniz. Hani diyebilirsiniz ki canımız sıkıldığında kitap mı okuyacağız? Neden olmasın arkadaşlar? Yani öğrenmek keyif veriyorsa size e, böyle canınızın sıkkın olduğu zamanlarda ya da yapacak bir iş bulamadığınız zamanlarda kitap okumaktan daha zevkli bir şey düşünemiyorum. Ben bundan zevk aldığım için e, sürekli bu şekilde öneriler yapıyorum size. Current arkadaşlar mutlaka olmalı. Tabii bunun Türkçesi sanırım yok. Belki olabilir. Varsa da eskidir arkadaşlar. Şunu söyleyeyim bu vesileyle. E, mutlaka İngilizce öğrenin bilmiyorsanız. İngilizce biliyorsanız da İngilizcenizi geliştirin. Burada gördüğünüz bütün kitaplar İngilizce, hiçbiri Türkçe değil. Ee, en güncel bilgiye erişmek istiyorsanız İngilizce bilmeniz lazım. Bunun başka bir yolu yok. Sadece Türkçe ile en güncel bilgiye, en doğru bilgiye ulaşamazsınız. Şimdi bakın sizde şöyle bir obsesyon var mı bilmiyorum ama bende böyle bir obsesyon var. Şimdi mesela Cecil'i biri çeviriyor ya da Harrison'ı biri Türkçe'ye çeviriyor. Ee, bir sürü insan çeviriyor aslında. Ve o çeviren kişinin İngilizcesi çok iyi olmayabilir arkadaşlar. Ve bazı kelimeleri belki de cümleleri yanlış çevirdi. Ne demek istediğimi anlayabiliyor musunuz? Yani düşünseniz ya, yani İngilizceye çok hakim olmayan biri belki de bu kitabın o kısmını çevirdi ve siz yanlış öğrendiniz. Böyle bir riski alamazsınız arkadaşlarım. Yani yanlış bir şey okumak çok risklidir. Kafanıza yanlış yerleşir ve bundan sonra da belki de değiştirmeniz çok zor olabilir bu bilgiyi. Bu yüzden obsesif olun bu konuda. Kimseye de güvenmeyin. Bu kitapları İngilizce olarak kendiniz okuyun arkadaşlar. Yani Türkçesinin çıkması zaten bir iki yıl sürüyor. Ee, yani hem eskir artık bilgi hem de sonuç olarak o kişinin Türkçe çevirisine de güven, ne kadar güvenirsiniz bilmiyorum. Belki de güveniyorsunuzdur ama güvenmemeniz lazım. Biraz obsesif olmak lazım e, tıbbi konularda.
Bu da arkadaşlarım başucu kitabımızdı. Şimdi gelelim diğer bir başlığımıza. Radyoloji ile ilgili bir kitap okumama gerek var mı? Ben radyoloji nasıl öğreneceğim sorusu. E, dahiliye asistanlığında radyoloji ile çok içli dışlı olacaksınız. En kötü ihtimalle bakın, en kötü ihtimalle çok iyi bir şekilde akciğer grafisi yorumlamanız lazım. Pnömotoraksı görünce tanımanız lazım. Pleural efüzyonu görünce tanımanız lazım. Pnömoniyi, interstisyel akciğer hastalıklarını, patolojilerini. Bunların hepsini arkadaşlarım tanımanız lazım. Acil patolojileri zaten tanıyacaksınız. Bu konuda benim arkadaşlarım kullandığım ve size önerdiğim Amerika'da da bir numaralı kitapları bu konuda Learning Radiology. Ee, bu kitabı arkadaşlarım alabilirsiniz. William Herring, burada da görüyorsunuz yazdığı bir kitap. Online olarak bir sürü ek materyal ve görüntüleri de var. Zaten kitabın içerisinde hani çok fazla telif falan yememek için şöyle göstereyim hızlı bir şekilde. Yani kitabın içerisinde çok fazla arkadaşlarım böyle radyolojik görüntü, grafik de var, grafi de var. Ve size inanılmaz iyi bir şekilde öğretiyor. Temel radyolojiyi bu şekilde öğrenebilirsiniz. Akciğer grafisi yorumlamak, işte çok önemli B T yorumlama, yorumlanması, işte ultrasonografik bazı bulguların yorumlanması, ee, özellikle B T ve e, X-ray yani klasik direkt grafi yorumlanması bizler için en önemlisi ama diğerleriyle ilgili de merak ediyorsanız çok güzel bilgiler bu kitapta konuşa, e, öğrenebilirsiniz. Bu kitapla elde edebilirsiniz. E, bunun Türkçesi yok arkadaşlar. Bunun Türkçesi yok. Yani sadece İngilizce olarak temin edebileceğiniz bir kitaptır. Ben bunu Amazon'dan almıştım. Türkiye'de satılıyor mu emin değilim ama vardır mutlaka e, kitap evlerinde, e, online ortamda da bulabilirsiniz. Ben Amazon'dan kendim temin edip almıştım. Amazon çünkü Türkiye'ye kitapları kargoluyor. Hani elektronik falan kargolamıyor ama hani Amazon'dan e, Amerika'da bir kitap aldığınız zaman Türkiye'ye belli bir sürede işte yaklaşık üç hafta bir ay sonrasında sizin elinize ulaşıyor kitap. Hani bu yüzden bu şekilde temin edebilirsiniz bu kitabı. Şimdi gelelim cep kitabı olarak, e, handbook olarak ne kullanalım? E, burada önereceğim aslında iki tane kitap var. Bunlardan ilki burada gördüğünüz Washington Manual'dir. E, çok popüler bir kitaptır arkadaşlarım. Şöyle kaç sayfa olduğunu size söyleyeyim. Benim de aklımda değil şu an. sekiz yüz sayfa. Böyle e, hani Current için başucu kitabı demiştim ya. Bu Current'ın da sadeleştirilmiş bir şekli. Yani gitgide sadeleştiriyoruz şu an. Cecil'le başladık, textbook'larla başladık Harrison'la. Sadeleştirdik, Current'a geldik. Şimdi daha da fazla sadeleştiriyorum. Washington Manual'e geliyorum. Çok güzel bir kitaptır. Mesela hiperpotasemi ile karşılaştınız, ne yapmalıyım? Nasıl bir workup yapacağım? Hızlı bir şekilde buna bakabilirsiniz. Ya da potasyum anor, e, potasyum diyorum, fosfat anormalliği ile karşılaştınız. Yani böyle çok hızlı bakabileceğiniz, öğrenebileceğiniz çok değerli konseptler, çok değerli bilgiler vardır bunun içerisinde. Türkçesi var mı bilmiyorum.
E, şu an bu eski baskısı, bunun bir yeni baskısı var. E, Amazon'da alabilirsiniz. Bu kaçıncı baskıymış şöyle bir bakayım. Bu otuz beşinci baskı ama otuz altıncı baskısı olması lazım Washington Manual'in. Gene bunun en günceli hangisiyse arkadaşlarım temin edebilirsiniz ve hastanede, hani bunu eve getirmenize gerek yok. Bu hastanede işte dolabınızda, masanızda her neyse, e, duracak ve hastanede işte klinik vakalarla karşılaştıkça bunu açıp hızlı bir şekilde bakabileceğiniz bir kitaptır. Çok da güzel bir kitaptır. Şimdi arkadaşlarım geldik son iki başlığımızdan ilkine. E, mikrobiyoloji bilgileriyle ilgili hangi kılavuzu ya da hangi kaynağı takip etmeni, etmemiz lazım? Burada kullandığım aslında kaynağı direkt telefonumdan göstereceğim size. Çünkü dijital edisyonunu kullanıyorum. Kitap olarak bunu açtığınızı, bu yani aradığınızı bulmak çok zor bu kitabın içerisinde. Çok küçük yazıları var. Hani bu yüzden önermiyorum kesinlikle bunun kitap versiyonunu almanızı. Dijital versiyonunu direkt arkadaşlarım hangi telefonu, hangi işletim sistemini kullanıyorsanız alabilirsiniz. Bakın şöyle göstereceğim. Sanford, şöyle yüzümü kapatayım da buna odaklasın. Evet. Sanford Guide. Bunu arkadaşlarım indirebilirsiniz. E, application sürekli güncellendiği için de sonuçta kitap her yıl çıkıyor ve e, her yıl güncellenmek yerine burada her ay, her hafta belki güncelleniyorsunuz. İşte yeni bir antibiyotik onayı aldığında e, vesaire. Bir de e, aradığınızı bulmak burada çok daha kolay e, uygulamada. Hani direkt search kısmına yazıyorsunuz mikroorganizma ya da spesifik aradığınız şey neyse direkt arkadaşlar size çıkartıyor. Yani kitapta arama aramakla uğraşmıyorsunuz. Bu yüzden de çok güzel, çok da ucuz. Senelik yetmiş seksen liralık bir ücreti olması lazım arkadaşlar. Hani çok verilebilecek bir ücret değil mi? yetmiş seksen lira artık hayatımızda nedir ki? Ee, ve bununla beraber arkadaşlarım en güncel, en doğru mikrobiyoloji ve antibiyotik bilgilerine ulaşabilirsiniz. Tanıda ne yapmanız lazım? O tanı testi güvenilir mi? Hangi antibiyotiği ilk sırada vermeniz lazım? O antibiyotiğin önemli bir yan etkisi olabilir mi? Neyi takip etmeniz lazım? İşte belli antibiyotik verdiğiniz insanlarda vesaire. Sanford Guide bu konuda arkadaşlarım en güzel, en doğru kaynaktır. Evet arkadaşlarım, şimdi gelelim son başlığımıza, o da E K G bilgilerimizi nasıl ilerleteceğiz ve temel E K G bilgilerimizi nasıl hatırlayacağız? Ee, bu konuda kullandığım kitap maalesef şu an size gösteremiyorum çünkü e, işte sıklıkla ev taşıma süreçlerinden geçtiğimiz için bir şekilde kayboldu, kaybettim. Belki kolilerin birinin içerisinde ama hani bulamadım o kitabı. Hani ben ekrana direkt arkadaşlarım şu an göstereceğim. Rapid Interpretation of E C G dediğimiz arkadaşlarım bir kitap. Ee, çok da güzel bir kitaptır. E K G'nin temel mantığıyla sizi alır. Daha sonrasında işte her hastalıkla ilgili bir sürü E K G göstererek kafanıza kazır arkadaşlar o E K G'leri ve temel bilgileri. Ve siz gördüğünüz zaman onları hani gerçekten ma-, e, hasta başında hani acil bir karar vermeniz gerekiyor belki de o E K G'ye göre ya da hastaya yaklaşmanız gerekiyor hızlı bir şekilde. E, hastada patolojinin ne olduğuna karar verip daha sonrasında yapmanız gereken şeyleri daha doğru bir şekilde yaparsınız. Çünkü her zaman bir kardiyoloğa ulaşamayabilirsiniz ve siz dahiliye hekimi olacaksınız. Yani dahiliye hekimi tabii ki de çok temel Ve temelin de bir tık üzerinde E K G bilgisi olmalıdır. Aynen akciğer grafisi okuma yetisi olması gerektiği gibi. Değil mi arkadaşlar? Kendimizi geliştirmemiz lazım. Zaten bu videonun da sadece tek amacı bu aslında. Kendimizi nasıl geliştireceğimizle ilgili. Yoksa konsültasyon hekimi olmakta ne var? Hiçbir şey bilmeyeyim. Her bölüme konsültasyon. Burada E K G'de ne var? Yani siz bir hani çok ekstrem bir örnek vereceğim ama bir atrial fibrilasyonu E K G'de tanıyamadan dahiliye hekimi kendinize diyemezsiniz arkadaşlar. Yani dememeniz lazım gibi. E, bu yüzden de E K G bilgilerimizi tazelememiz ve e, bir tık ileriye götürmemiz lazım. Bu kitapta arkadaşlarım bunu çok güzel bir şekilde yapıyor. E, Türkçesi olabilir bu kitabın, emin değilim. Hani Türkçesi var mı yok mu diye araştırmadım gerçekten. Çünkü Türk, Türkçe gerçekten okumamak lazım e, bu tarz textbookları. E, en günceli takip edebilmek için mutlaka İngilizce, hatta artık e, başka yabancı diller de arkadaşlar e, öğreniyor olabilirsiniz. Yani yabancı diller bizim için dünyaya açılan bilgi kapısıdır. İngilizce mutlaka bilinmeli ama bunun dışında işte e, ileride belki düşündüğünüz hayalleriniz e, ya da işte çalışmak istediğiniz başka yerler varsa bununla ilgili de yabancı diller tabii ki de öğreniyor olabilirsiniz. Ee, evet, bu şekilde videomuzun arkadaşlarım sonuna geldik. Bundan sonra dediğim gibi diğer dahiliye asistanlığı konularıyla devam edeceğim. İşte ikinci, üçüncü, dördüncü belki de video olacak. Bana gelen e, sorular ile bu videoları zaten e, planlıyorum. Bundan sonraki videoda çok büyük ihtimalle akademik gelişimle ilgili ya da işte hangi dergiyi okumalıyız, işte hangi dergileri takip etmeliyiz, hangi kılavuzlar bizler için önemli gibi konular arkadaşlarım değineceğim. Ee, beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Umarım çok güzel bir asistanlık süreci, eğitim süreci geçirirsiniz. Bütün yatırımınız kendinize arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu kitapları okumak size bir zulüm gelmemeli. Siz kendinize yatırım yapıyorsunuz ve yatırımın en değerlisi de kendinize yaptığınız yatırımdır. Daha sonrasında bunu çünkü nasıl bir potansiyelle kullanacağınız hiç belli olmaz. Bu bilgilerin size neler getireceği hayatta hiç belli olmaz arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar.